Surette nihayete erdiren ve Osmanlı tahtında rakipsiz bir duruma gelen Yavuz Sultan Selim, artık Şia tehlikesini bertaraf için ülke haricinde savaşlara başlayabilecek bir duruma gelmiş oldu. Yeni Osmanlı Sultanını tanımakta gecikmiş olan Eflak, Boğdan, Macar, Venedik ve Mısır elçileriyle sulh halinin devamını teyit eden muayedeler yenilendi. Yavuz Sultan Selim ordularını İran sınırlarına götürme kararında bulunduğundan Batı devletleriyle şimdilik hoş geçinmek siyasetini takip ediyordu. Esasen Şah İsmail, Sultanı tebrik için bir elçi göndermediği gibi Osmanlı Sultanını üzerine çekmek için her türlü hareketi yapmakta beis görmemişti. Osmanlı iç işlerine el atmış, Doğu Anadolu'ya dailer göndererek ve mezhep propagandası yaparak manevi hulul yoluyla siyasi nüfuz temin etmek istemiş, Batı Anadolu'daki adamları vasıtasıyla isyanlar çıkarmıştı. Türkiye'nin bir dahili meselesi olan Şehzade mücadelesine de karışarak Şehzade Ahmet'i desteklemiş ve Osmanlı Birliği'ni siyaseten sarsmak ve zayıflatmak istemişti. Bu sebeple önündeki bütün engelleri tek tek aşan Yavuz Sultan Selim, Kızılbaşlar üzerine yürümek için fikri, askeri, siyasi ve iktisadi cihetlerden tam bir hazırlık sürecini başlatmıştı. Şah İsmail, Akkoyunlu ve Karakoyunlu devletlerini ortadan kaldırarak kendi devletini kurmuş, Şirvan, Mazanderan, İran ve Horasan bölgelerine hakim olmuş, stratejik mevkii büyük olan Diyarbakır'ı ele geçirmiş, Özbek Hanı Şeybek'i yenerek Ceyhun tarafındaki ülkeleri de ele geçirmişti. Bu suretle Şah İsmail, askeri kuvveti ve propaganda için teşkilatlandırdığı Kızılbaşlık hareketiyle Erzurum, Kars, Diyarbakır, Musul, Bağdat, Horasan, Semerkant ve Buhara'nın güneyini içine alan büyük bir devlete sahip olmuştu. on dört senelik hükümdarlığında giriştiği bütün muharebelerden zaferle ayrılmış, on dört hükümdar ve meliki yenmişti. Bu zaferleriyle haklı bir gurur duymakta, dünyanın büyük devletleri arasında sayılan kudretine güvenmekteydi. yüz yirmi bin kişilik süvari kuvveti vardı. Komutanları ve askerleri de kendisine prestij edercesine itaat etmekteydiler.
Buna mukabil ehli sünnet halkta büyük bir endişe hüküm sürmekte, Kızılbaş faaliyet ve hareketleri derin bir ızdırapla ve acıyla müşahede edilmekteydi. Mısır'da ve Anadolu'da Müslümanlar bu Kızılbaş meselesini halledecek bir el arıyordu. Şii Fatımi tecrübesinin acı hatıraları hatırlanıyor, Bağdat'taki Büveyhoğullarının zulümleri akıllara geliyor, Selçuklu dönemindeki batıni felaketinin kanlı sahneleri tekerrür edecek sanılıyordu. Şah İsmail ve askerlerinin vahşi ve mutaassıp zulümleri endişe ile takip ediliyordu. Öyle ki kısa süre önce ehli sünnet olan İslam şehirlerinde besmele yerine Bismişah tabiri kullanılıyor, İslami yükümlülüklere sırt çevriliyor, ezanlar beş vakitten üç vakite indiriliyor ve mescitlerde Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ayşe'ye lanet okunuyordu. İşte Yavuz Sultan Selim böyle bir zamanda ehli sünneti müdafaa için Şah İsmail üzerine yürümeye karar vermişti. Ancak ordusuyla İran'a hareket etmeden önce Anadolu içlerinde isyanlara karışmış olan Kızılbaş halkın yeniden isyan etmeyeceğinden ve ordusunu arkadan vurmayacaklarından emin olmalıydı. Bu maksatla güvenilir paşalar görevlendirilerek Şah İsmail taraftarı olan Kızılbaşlar defter ettirildi. kırk bin kişiyi bulduğu söylenilen bu Kızılbaşlardan Şahkulu isyanlarına katılan isyancılar idam ettirilirken geri kalan Alevilerin de şehirlerden uzak dağlara sürgün edilmesi emredildi. Bu emniyet tedbirlerinin ardından İran'a sefere çıkmak için Üsküdar sahrasına tuğlar dikildi. Padişah sefere çıkmadan evvel İstanbul'da Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin kabrini ziyaret etmiş, seferin başarısı için burada Cenab-ı Hakk'a dua etmiş, fukaraya birçok sadakalar dağıtmıştı. Oğlu Şehzade Süleyman'ı İstanbul'da kaymakam bırakarak Orduyu Hümayun'a Maltepe'de katıldı. Ordu İzmit'e gelince Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'e harp ilan ettiğini duyuran bir mektup gönderdi. Bu mektupta kendisini gaziler ve mücahitler sultanı olarak tanıtarak kendisinin din yolunda cihad edenlerin reisi olduğunu ifade etti. Şah İsmail'in İslam'da yaptığı ve vücut verdiği fitnenin ulema ve fukaha fetvasıyla merdut addedildiğini haber vererek fitneler çıkardınız. Dini ifsadatınızın Ebu Bekir ve Ömer hazaratına sövmenizin katli mucip olduğuna dair fetva verilmiştir. Üzerine geliyorum. Kılıçtan evvel İslam'ı teklif şeriat icabıdır. Tam bir samimiyet ve istiğfarla tövbe ediniz. Böyle yapmazsanız tagallüp yoluyla elinizde bulunan memleket askerimiz tarafından zapt olunacaktır.
Böylece Yavuz Sultan Selim, Şah İsmail'i ehli sünnete davet etmiş, aksi halde üzerine yürüyeceğini bildirerek ultimatom vermişti. Bu arada ordu Konya'ya ulaştı. Konya'da Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin türbesi ziyaret edilerek fukaraya yüz bin akçe sadaka dağıtıldı. Burada altı gün kaldıktan sonra ordu Kayseri'ye ilerledi. Buradayken Sultan Selim, dedesi Dulkadiroğlu Alaüddevle'ye haber yollayarak Şah İsmail'e karşı süvari kuvveti göndermesini istedi. Ancak Alaüddevle ihtiyarlığını bahane ederek sefere katılmadığı gibi asker de göndermedi. Hatta Osmanlı ordusuna karşı hasmane bir tavır takındı. Onun bu hali Yavuz'un hiç de hoşuna gitmemişti. Sivas'a gelindiği zaman askerlerin sayılmasını emretti. Mevcudun yüz kırk bin kişi olduğunu görünce kırk bin kişiyi ayırarak İskender Paşa komutasında Anadolu'da bıraktı. Bu kuvvetlere verilen vazife gerek muharebe cephesinde gerekse Anadolu'nun içerisinde vuku'a gelebilecek herhangi bir hadiseyi önlemek üzere bir emniyet unsuru teşkil etmekti. Nihayet ordu Sivas üzerinden Azerbaycan'a doğru harekete geçti. Bu arada Şah İsmail'den henüz bir haber yoktu. Ne mektuba bir cevap verilmiş ne de harp hazırlığı duyulmuştu. Ancak Şah, Batı Hudut Komutanı olan Ustaclu Mehmet'i görevlendirerek Osmanlı ordusunu sıkıntıya düşürmesini emretmişti. Ustaclu Mehmet, Osmanlı ordusuna mukavemet edemeyeceğini anlayınca ordunun geçeceği ve zahiresinden istifade edeceği yerleri yakıp yıkarak çekilmişti. Bu bakımdan Şah İsmail, harbin başlangıcında Osmanlıları sıkıntıya düşürmek hususundaki planında muvaffak olmuş gibiydi. Osmanlı ordusu Safevi hududuna doğru yürüyüşe devam ederken